Şimdi kaldırıldı. Start verildi ve ilk koşu başladı değerli izleyenler. Evet, toplu bir çıkış oldu. Liderliği dıştan yaptığı ataklarda sekiz numarada Nasıroğlu aldı. Bir boy farklı öne geçti bu safkan. altı numarada Küçük İnanlım ikincilikte. iki boy kadar geride dışta bu metrelerde on bir numarada Uçan Merkür üçüncülükte. Bariyer dibinde beş numaralı Karlı Güzel oğlu sırasıyla safkanlar son sekiz yüze ilerliyor. İçeriden yaptığı ataklarda altı numaralı Küçük İnanlım şimdi rakiplerinden kurtulup liderliği aldı. Farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı bu safkan. Bariyer dibinde beş numaralı Karlı Güzeloğlu ikinciliğe girmeye çalışıyor. Hemen dışında sekiz numaralı Nasıroğlu var. Safkanlar bu sırayla son altı yüze girdiler. altı numaralı Küçük İnanlım farkı iki buçuk üç boya kadar çıkardı. Liderliğini sürdürüyor. beş numaralı Karlı Güzeloğlu ikincilikte. Üçüncülüğe yedi numaralı Mesut girdi ve Taylar bu sırayla virajı dönmek üzere. altı numaralı Küçük İnanlım düzlüğe çıkılırken de iki boy farklı önde. Bariyer dibinden yaptığı ataklarda yedi numaralı Mesut bu metrelerde ikinciliğe sokuldu. Dışta da beş numaralı Karlı Güzeloğlu var. Taylar bu sırayla son iki yüze yaklaşıyor. altı numaralı Küçük İnanlım liderliğini üç boy farkla sürdürüyor. İkinciliğe yedi numaralı Mesut girdi ve rakibiyle olan arayı kapatmaya çalışıyor. İçlerinden bir numaralı Ben Hadır'ın da atakları var. Farklar azalıyor. altı numaralı Küçük İnanlım'ı dıştan gelen yedi numaralı Mesut yakalıyor. Bu iki safkan ön plandalar bunlardan. yedi numaralı Mesut öne geçiyor. Yarım boy farkla yedi numaralı Mesut önde. Şimdi fark bir boy oldu. yedi numaralı Mesut koşuyu kazandı. İkincilik için bir numaralı Ben Hadır ve altı numaralı Küçük İnanlım potoyu birlikte geçen safkanlar oldular. üç numarada Hazar Bey dördüncü, dört numarada Irashan da beşinci oldu. İlk koşuyu yedi numarada Mesut Menderes Avşar'la kazandı.